Nedir?
Derin su bas. Hı hı.
Ne kadar zekisin sen. Dur şimdi seninle birazcık şey yapalım. Nasıl gidiyor Bodrum'da, tatile mi geldin?
Yok, biz zaten burada yaşıyoruz.
Vallahi sen Bodrum'da yaşıyorsun.
<laughs>
Denize gittin mi?
Evet.
Nasıldı deniz bu aralar?
Güzel böyle. İşte güzel.
Yüzmeyi biliyor musun?
Evet.
Nasıl, eğlendin mi bari?
Eğlendim.
En sevdiğin arkadaşın kim mesela?
Bütün arkadaşlarımı severim.
Bir tanesinin adını söyler misin?
Olur. Yani Çağla'yı falan seviyorum.
Çağla. Çağla seni izliyorsa ona ne söylemek isterdin?
Bilmiyorum.
Takılsın kafasına göre. <laughs> Tamam. Var mı eklemek istediğin bir şey gün içinde?
Yok.
Teşekkür ederim. El sallamak ister misin kameraya? Çok sağ ol. Senin.
Maya.
Maya mı? Takvimin varmış senin. <laughs> Maya, nasıl gidiyor hayat?
İlk geçiyor.
Tatilde misin?
Hı hı.
Nereden geldiniz tatile?
Bodrum'dan.
Aa, Bodrum'dan Bodrum'a geldiniz. Çok güzel. Burada mı yaşıyorsunuz?
Hı hı.
Nerede yaşıyorsunuz?
Şeyde. Annem beni arabayla götürdüğü için biz uzakta yaşıyoruz.
Aa, anladım. İstanbul'dasınız galiba.
Hı hı.
İstanbul çok kalabalık galiba, değil mi?
Hı hı.
Peki Bodrum'u nasıl buldun?
Arabayla buldum işte.
Wow, <laughs> harika. Bunlar müthiş cevaplar. Peki sevdiğin bir arkadaşın var mı Bodrum'da?
Ha?
Adı ne?
Yağmur.
Yağmur. Ona ne söylemek isterdin?
Ha. Aa,
Elbisen de çok güzelmiş. Göbüşün çıkmış ya. Çok mu yemek yedin, hemen örtüyor. Yemek ne yedin en son?
aa, şey yemiştim ben. Onun için böyle.
Arkadaşına bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Ne söylemek istersin? Kameraya bakarak söyler misin?
Şeydi. Aslında var ya. Aslında ben oyun oynuyorum ya. O da paylaşıyor benimle.
Değil mi? İyi bir arkadaşım var galiba.
Hı hı.
Ne güzel. Kameraya el sallamak ister misin?
Hı hı.
Buradaki hanımefendilerle ilgili bir şikayetin var mı?
Her şey yolunda.
Yaşasın o zaman. Seni öpebilir miyim?
Hı?
Teşekkür ederim. Merhaba, adın nedir?
Merhaba. Lider.
Aa, çok güzel bir gömleğin var senin.
Hı hı.
Nereden aldın?
E güzel.
Bence çok güzel. Değişelim mi gömlekleri?
Evet.
Hadi soyunalım diye diyormuşum. Nasıl geçiyor? Tatilde misin sen?
Evet.
Biraz bize ilgi verir misin bu tarafa doğru? Bak kameramız burada. Aa, her şey yolunda mı? İyi misin?
E, buradan çıktım.
Anladım. <laughs> Neler söylüyorsun merak ediyorum. Arkadaşına bir mesaj vermek ister misin kameraya? Kamera burada. Bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söylemek istersin kameraya? Gidip mikrofonu tutuyorsun.
Nasıl?
Evet. En çok Moskova'da yaşıyorum.
Etkin. Sen kaç yaşındasın?
Ben şey Mustafa Tahan Özkök.
Wow, adını ve soyadını söyledin. Süper. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İki oldum.
Nasıl gidiyor okul?
İyi.
Her şey yolunda mı? Öğretmeninden memnun musun?
Evet.
Eğitim sistemi güzel mi yani?
Hayır.
Aa, şok geçirdim ben şu an. Sorun ne sence eğitim sisteminde?
Teneffüsleri daha uzun yapmaları lazım.
Daha çok boş alan lazım değil mi size? Çok ka- katılıyorum valla. on on beş dakika galiba teneffüs.
Evet.
Evet, küçüklüğümüzden beri öyle. Hala tahtaya mı yazı yazıyorsunuz?
Evet.
Bilgisayarla ne kadar haşır neşirsiniz?
Ee,
Çok bilgisayar kullanıyor musunuz yani? Yok.
hayır.
Peki ne öğretiyorlar? En çok öğrettiklerinde ne dikkatini çekiyor senin? Keyifli geliyor sana.
En çok bilim.
Ya o bilim seviyorsun. Ne olmak istiyorsun peki? Büyüyünce ne hedefliyorsun?
Tarih öğretmeni gibi görünüyor.
Hmm. Sen tatile mi geldin buraya?
Evet.
Nasıl geçiyor tatil?
İyi.
Denize girmiş gibi görünüyorsun bugün.
Evet.
Güzel miydi deniz?
Evet.
Yüzme de biliyorsun.
Evet.
Harika bir sürü evet aldık arkadaşlar. Bir sonraki yarışmacı için harika bir şey bu. Peki seni izleyenlere vermek istediğin bir mesaj var mı? Sistem düzelsin.
Milli Eğitim Bakanlığı izliyorsa hemen Milli Eğitim Bak ay okulu teneffüsleri uzun uzun yapın ve dersleri azıcık kısaltın. Beynimiz karıştı ya.
Adamın asabını bozmayın.